Hiç yepyeni bir şeyin eşiğinde olduğunu hissettin mi? Fakat etrafındaki her şey sanki donmuş gibi. Zaman durmuş. Ne ileri ne geri gidiyormuş gibi planlar yaptın. Büyük hayaller kurdun. Tanrı'ya, evrene, değişim için yalvardın. Ama hiçbir şey olmadı. Bu bir ceza gibi görünüyor. Peki ya bunun tam tersi olduğunu söylesem? Bu duraklama, bu sessizlik, bu boşluk hissi, aslında dönüşümünün çok yaklaştığının en büyük işareti olabilir mi? Çünkü hayat, işte böyle sınar güçlü olanları. Hak edip etmediklerini değil, hazır olup olmadıklarını anlamak için. Pek çok insan tam da bu noktada, dönüşüm başlamadan saniyeler önce vazgeçer. Neden mi? Çünkü sınavı ceza sanırlar. Çünkü yeni yolun yepyeni bir yapı gerektirdiğini göremezler. Ve o yapı, sessizlikte inşa edilir. Cevapların olmadığı o anlarda, uyanıp her şeyin ağır ve anlamsız göründüğü o günlerde, bu bir ceza değil. Bu bir şekilleniştir. Ve tam o anda evren eğilip sorar, yine de devam edecek misin? Carl Jung'un dediği gibi, gerçek kendinle karşılaşma, egonun yıkılmaya başladığı andadır. Ego, kontrol isteyen, ona yarayan, kendini her pahasına korumaya çalışan yanımızdır. Gücünü kaybettiğinde ortaya çıkan şey ise çok daha otantik olan, özün, maskesiz ruhun, korkusuz ve yalansız halindir. İşte şimdi çağrılan versiyonun budur. Bu yüzden acıtır. Çünkü eski yapılar çöker. Çünkü olduğunu sandığın kişiye veda edip, gerçek benliğinle tanışıyorsun. Ve sana reddediliş gibi görünen şeyin aslında bir özgürleşme olabileceğini, görünen gerilemenin ise sadece bir sarkaç gibi geri çekilip hiç gitmediği kadar ileri gitmeye hazırlanması olduğunu söylesem. Ritim prensibi diye bir kural vardır, bize her şeyin bir sarkaç gibi hareket ettiğini hatırlatır. Bir yöne gider, sonra diğerine. Ne kadar geri çekilirse, ileriye atacağı ivme o kadar büyük olur. Şu an hissettiğin acı, durgunluk, yalnızlık, belki de sıçramandan hemen önceki son itiş gücüdür. Bazen sevgi dilediğimizde onun yokluğunu buluruz. Özgürlük istediğimizde hayat bizi sınırlar içinde bırakır. Hafiflik hayal ettiğimizde her şey daha da ağırlaşır. Bu bir ironi değil, bir bilgeliktir. Hayat sana tam olarak neyin iyileşmesi gerektiğini, neyin seni hala bağladığını, neyin seni eski tepkiler vermeye zorladığını gösterir. Önüne engeller değil, aynalar koyar. Çünkü aynı tepkilerle yeni bir döngü yaşanamaz. Yeni biri olman gerekir ve bu yeni sen bir gecede ortaya çıkmaz.
O kayıplarda, sessizliklerde ve düşüşlerde şekillenir. Aynı kalıpları tekrar etmekten, hep dışarıda aradığın şeyin aslında içinde olduğunu görmekten yorulduğunda. Evren seni yıkmak için değil, güçlendirmek için zorluyor. Sormak istiyor, güvende hissetmek için hala kontrol mü gerekiyor? Kendini değerli hissetmek için hala onay mı arıyorsun? Yoksa her şey belirsiz olsa bile güvenle yürüyebilir misin? Değişim, farklı tepki verdiğin anda başlar. Vazgeçmek istediğin dürtünün artık seni yönetmediğini fark ettiğinde, acı geldiğinde yine de devam ettiğinde, dışarısı aynı görünse bile içinde bir şeyin değiştiğini hissettiğinde daha sakin, daha odaklı, daha güçlü olduğunda işte bu, gerçek evrimin işaretidir. Önce dış dünyayı değiştirmekle ilgili değildir, önce içten dönüşmekle ilgilidir. Ve bu olduğunda, dış dünyada yanıt vermeye başlar. Ama dikkat, burada garip bir şey olur. Genellikle daha dengeli tepki vermeye, daha istikrarlı hissetmeye başlarsın ve aniden, ismi olmayan yoğun bir acı ortaya çıkar. Derin bir hüzün, kemiren bir şüphe. Evriliyor olmama rağmen neden bu kadar acıyor? Cevap, çünkü acı bir ceza değil, bir onaydır. Evren seni tekrar sınıyordur. Bu dönüşüm gerçek mi, yoksa yüzeysel mi, bakalım, der gibidir. Acı, son bağları koparmak için gelir. Farkında olmadan hala tutunduğun şeyleri yıkmak için. Sanki hayat diyor ki, yeni olanı istiyorsan, artık saklanmayı bırak. Ve evet, kolay değil. Ego çığlık atar, direnir. Bildiği, tanıdığı yere dönmek ister. Sana yeterli olmadığını, bunun işe yaramayacağını, şimdi vazgeçip güvende olana dönmenin daha iyi olduğunu fısıldar. Ama işte bu, son sınavdır. Evren bilmek ister, gerçekten yeniye hazır mısın, yoksa bütün hissetmek için kontrol yanılsamasına mı ihtiyacın var? O an, cevabın kelimelerle olması gerekmez, sessiz eylemlerle gelir. Geri çekilmek istediğinde devam etmeyi seçtiğinde, acı geldiğinde kaçmadığında, sabotajcı düşünceler geldiğinde onlarla özdeşleşmediğinde, işte o zaman evren anlar, artık hazırsın. Çünkü yeni olan, eskinin üzerine inşa edilmez. Ona yer gerekir ve o yer, ancak işe yaramayanı bıraktığında açılır. Gerçek değişim sadece zihinde olmaz. Bedenden, ruhtan, bilinç dışından geçmelidir. Bu yüzden evren seni her seviyede sınar.
Dersini anladığını değil, ona göre yaşayıp yaşamadığını bilmek ister. Etrafındakiler tersini söylese de barışını koruyup koruyamadığını, kimse yapmasa bile kendine saygıyla davranıp davranamadığını, alkışlar ya da garantiler olmasa bile devam edip edemediğini sınar. Ve işte, her şey içten sakin ama dıştan donuk göründüğünde, en zor sınav gelir, boşluk. Etrafına bakarsın, hiçbir şey değişmemiştir. Dilediğin yeni gerçeklik henüz gelmemiştir. Hiçbir onay, hiçbir açık kapı yoktur. Adil değil, demek gelir içinden. Ama evren adaletsiz değil, titizdir. Çünkü içindeki cevabı bulduğundan emin olmak ister. Motivasyonunu hala dış gerçeklikten alıyorsan, hala eksiklik duygusunda sıkışmışsındır. Şimdi, kirli suyla dolu bir bardak hayal et. Önce onu boşaltmadan temiz su dolduramazsın. Yeniye yer açman gerekir ve o yer, ancak bir süreliğine boş kalmaktan korkmazsan oluşur. Görünürdeki hiçlik anı kutsaldır. İşte tam orada, istediğin gerçekliği yaşamaya muktedir biri olduğunu kanıtlarsın. Artık garantilere ihtiyacın yoktur. Güvenle ilerlersin. Çünkü tam da o anda, her şey durgun görünürken, sessizlik yerleşip boşluk yankılanırken, hayat kendini daha önce hayal bile edemediğin bir biçimde göstermeye hazırdır. Ama ona yer gerekir. Tam anlamıyla, dış işaretler için yalvaran değil, iç işaretleri fark eden kişiye, sessizlikte bile, kendime devam ediyorum, diyen kişiye, garantiler, alkışlar, kesinlikler olmadan, sadece gerçek doğruluğuna sadık kalan kişiye ihtiyacı vardır. İnan, unutulmadın. Cezalandırılmıyorsun. Hazırlanıyorsun. Arınıyorsun. Güçleniyorsun. Şu an hissettiğin acı, eskinin gidişinin yankısıdır. Evren toprağı temizliyor, ruhunu tam olarak istediğin şeyi almaya hazırlıyor. Ama sadece güvenen kalır. Sadece sürece dayanabilen alır. Ve sadece boşlukta vazgeçmeyen, yeni olanı yaşar. Şimdi derin bir nefes al ve hala acıyan yeri hisset ve kaçmak yerine onu kucakla. Kabul et. Gerçek dönüşüm, özgür bırakmaya çalışan şeye direnmeyi bıraktığında başlar. Burada başarısızlık yok, yeniden doğuş var. Ve çölde imanla yürüyen, olgunlukla vahayı bulur. Hazırsın. Eski versiyonlarını, eski inançlarını, sadece seni inciten otomatik tepkilerini geride bırakmaya hazırsın. Gerçekle, farkındalıkla, bütünlükle yaşamaya hazırsın.
Dünya henüz değişmemiş olsa bile, sen değiştin. Ve bu, evrenin görmesi gereken tek şeydi. Eğer bu içerik kalbine dokunduysa, bu mesajın senin için olduğunu hissettiysen, evrene dönüşümüne bağlı olduğunu göster. Bu videoyu beğenerek bu enerjiyi güçlendirebilirsin. Ruhunu besleyen mesajlar almaya devam etmek için kanala abone olabilir ve aşağıya pozitif bir onaylama yazabilirsin. Örneğin, sürece güveniyorum ve yeniliğe hazırım. Sözlerin gerçeği yaratır. İnançla yaz, cesaretle dile getir ve evrene bildir. Vazgeçmiyorsun, uyanıyorsun. Ve artık dışarıda onay aramayı bıraktığında, içindeki bir şey nihayet sabitlenir. Başlangıçta neredeyse fark edilmeyen bir dönüşümdür. Yavaşça doğan güneş gibi, karanlığı nazikçe iter. Kendini, açıklaması olmadan, daha bütün hissetmeye başlarsın. Eskiden seni dengesizleştiren şey, artık gözlerinin önünden geçer ama sana ulaşamaz. Bu bir dalga gibidir. Dünya aniden değişmedi, sen, kaosa karşı tepkisel olmayı bıraktın ve bu her şeyi değiştirdi. Yokluk artık eskisi gibi incitmez. Hayır, artık seni yıkmaz. Beklemek artık bir ceza değildir. Çünkü anladın ki huzur, dış koşullara bağlı değildir. Çaresizce aradığın sevgi, aslında yaşamak için kendine izin vermediğin özsevgiyi hatırlatmaktı. Özgürlük istediğin kadar, önce kendi iç hapishanelerinden kurtulma davetiydi. Eksik hissettiğin hafiflik, mükemmel bir hayattan değil, artık taşımaya değmeyenleri bırakabilme yeteneğinden gelirdi. Ve dışarıda her şey aynı gibi görünse de, içeride bir şey değişti. Düşüncelerin gürültüsü artık zihnini eskisi gibi yönetmiyor. Kaygı, adımlarının ritmini artık belirlemiyor. Acele, yerini güvene bırakıyor. Her şeyin bir zamanı olduğunu anlıyorsun. Ve akmayanı zorlamana gerek yok artık. Olması gereken, doğru zamanda, doğru şekilde olacak. Ve bunun için kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Çünkü artık en güçlü dönüşümün sessiz olduğunu biliyorsun. O bağırmaz, gösteriş yapmaz. Sadece olur ve her şeyi değiştirir. Bu noktada belki fark edeceksin, hayat bir yere varmakla ilgili değilmiş. Burada ve şimdi biri olmakla ilgiliymiş. Geçirdiğin her şey bir hata değil, bir törpülenme yoluydu. Her kayıp, her reddedilme, her sessizlik, senin hazırlığının ayrılmaz bir parçasıydı.
Evren, fazlalıkları, gürültüyü, dikkat dağıtıcıları temizliyordu. Sessizce diyordu ki, buradan değil, henüz değil. İçinde hala iyileşmesi gereken bir şeyler var. Ve hayır, bu seni zayıf yapmaz, seni gerçek yapar. Çünkü henüz iyileşmesi gereken parçaların olduğunu kabul etmekte büyük güç, her şeyin uyumlu olmadığını itiraf etmekte büyük cesaret vardır. Ama sürecin ortasında kendini terk etmeme kararında daha da fazlası vardır. İşte bunu yaptın. Kaldın. Her şey vazgeçmeni söylerken derin bir nefes aldın. Nereye gittiğini tam bilmeden devam ettin. Ve işte bu, inançtır. Cevaplar talep eden bir inanç değil, görünmeyene rağmen güvenmeyi seçen bir inanç. Çünkü derinlerde biliyorsun, her şeyin arkasında daha büyük bir şey var. Görünen kaosun ardında bir zeka var ve o asla yanılmaz. Geç olabilir, karmaşık görünebilir ama başarısız olmaz. Ve sonunda, direnmeyi bıraktığında, hayat şöyle der, şimdi. Tamam. Artık hazırsın. İstediklerini almaya hazırsın. Sadece layık olduğun için değil, artık bu yeni gerçekliği taşıyabilecek biri olduğun için. Sonra işler hareket etmeye başlar. Yavaşça, evet, ama tutarlı biçimde. Daha önce kilitli olan kapılar aralanır. Yoluna farklı insanlar çıkar. Beklenmedik fırsatlar gelir. Çünkü zorlamadın, boşluk açtın. Çünkü eskiyi taşımayı bıraktın ve yeni olana güvendin. Ve hayat karşılık verir. Her zaman verir. Ama sadece artık eksiklikten, umutsuzluktan, kontrol ihtiyacından hareket etmediğini gördüğünde. Artık garantiye ihtiyaç duymadan güvenle yaşadığını gördüğünde. Çünkü tam bu noktada sen bir mıknatıs, bir kanal olursun. Çaba harcamadan, sadece var olarak tezahür ettiren canlı bir güç. Evet, korkunun yeniden geleceği günler olacak. Sorgulayacaksın, şüphe edeceksin. Belki geri çekilmeyi düşüneceksin. Ama artık bir demirbaşın, bir merkezin var. Nerede olduğunu biliyorsun. Ve fırtına tekrar şiddetlense bile artık panikleyen sen değilsin. Nefes alıyorsun, bekliyorsun, izliyorsun ve yavaş yavaş, sakinlikle, gerçeklikle, bütünlükle hareket ediyorsun. Hayat hemen tüm cevapları vermeyebilir ama sana işaretler verir. Daha dikkatli, daha az kaygılı yaşamaya başladığında o işaretler netleşmeye başlar.
Beklenmedik bir karşılaşma, sanki sana söylenmiş bir cümle, yol gösteren bir sezgi, yolunu aydınlatan bir rüya. Yeni böyle ortaya çıkar, detaylarda, inceliklerde, herhangi bir dış değişimden önce gelen iç hareketlerde. Ve artık dışarıdan her şeyin değişmesini beklemene gerek yok. Çünkü gerçek değişim çoktan oldu. Her şeyden önce, bütün biri oldun. Artık dışarıdan gelenle tamamlanmaya ihtiyaç duymayan, beklemeyi bilen ama hareketsiz kalmayan, bulutlu günlerde bile kendi ışığını tanıyan biri oldun. Ve bu nadirdir, kıymetlidir, güçlüdür. Çünkü kaybolduktan sonra kendini bulan, kendi küllerinden yeniden doğan, her şeyin enkaz gibi görünenin aslında bir yeniden inşa olduğunu anlayan birinden daha büyük bir güç yoktur. Ve eskiden korkutan o boşluk, aslında yeni şeylerin filizlenebileceği kutsal bir alandı. İşte tam bu noktada, acının, sessizliğin, görünürdeki geri çekilmenin içindeki gizli güzelliği fark etmeye başlıyorsun. Arkana dönüp baktığında, eskiden haksızlık gibi görünen her şeyi artık bambaşka gözlerle görüyorsun. Ve şimdi anlıyorsun, hiçbir şey boşuna olmadı. Hiçbir yalnızlık anı, hiçbir gözyaşı, hiçbir acıtan hayır boşa gitmedi. Her detay, ne kadar zor olursa olsun, seni kararlılıkla ve sevgiyle özüne, gerçekliğine, doğduğun hayata doğru itiyordu. Tam da o anda, acımasız bir kargaşa gibi görünen şey, gizli bir orkestraya dönüşüyor ve kendini daha büyük bir bütünün parçası olarak görüyorsun. Hayatın rastgele hareket etmediğini anlamaya başlıyorsun. Geç gelen her şeyin bir gecikme değil, bir koruma olduğunu kavruyorsun. Aniden biten her şeyin bir reddediş değil, bir özgürleşme olduğunu görüyorsun. Çünkü ruh değişim istediğinde, evren dinler. Ama cevabı kendi tarzıyla verir, sahte olanı parçalayarak, dayanmayanı çözerek, yeni döngünle uyuşmayanı uzaklaştırarak. İşte bu yüzden acıyor. Çünkü büyümek, bırakmayı gerektirir. Ve bırakmak cesaret ister. Hele ki yerinde ne olacağını henüz bilmiyorken. Ama tam da burada fark yaratıyorsun. Çünkü eskiye dönmek yerine, görünmeyene sıkı sıkıya tutundun. Henüz ortaya çıkmamış ama içinizde hissettiğin o şeye sadık kaldın. İşte dağları hareket ettiren inanç budur. Ve sen, kendi dağlarını hareket ettirmeye başlıyorsun. Unutma, bu korkusuz olmak ya da hiç ağlamamak anlamına gelmiyor. O korkunun senin yerine karar vermesine izin vermemekle ilgili. Acıyı hissetmek, şüpheyi kucaklamak ve yine de bir adım daha atmakla ilgili. Harita olmadan, sözler olmadan. Çünkü içinizde herhangi bir düşünceden daha büyük bir şey, devam etmeye değer olduğunu biliyor.
Ve ilerledikçe, belirsizliğin ortasında bile, her şey ince bir şekilde hizalanmaya başlar. Artık sizinle aynı frekansta olmayan insanlar doğal olarak uzaklaşır. Size hapsolmuş durumlar zahmetsizce çözülür. Yerine daha hafif karşılaşmalar, daha gerçek bağlar, daha net yollar gelir. Artık kabul görmek için zorlamaya, hoş görünmek için sözlerinizi değiştirmeye gerek yoktur. Siz sadece varsınız ve bu yeterlidir. İçten dışa filizlenen bu özgürlük, şüphelerin tekrar uğradığı günlerde sizi ayakta tutan şeydir. Henüz cevap gelmediğinde sizi sakin tutan da odur. Çünkü gücünüzün, olan bitende değil, olan bitene nasıl cevap vermeyi seçtiğinizde olduğunu çoktan anladınız. Ve bilinçle, cesaretle, tekrar tekrar yapılan bu seçimler, gerçeklikleri dönüştürür. Bu yeni bakış açısıyla, zor zamanları daha fazla şefkatle görmeye başlarsınız. Düştüğünüz için kendinizi suçlamak yerine, kalktığınız için gurur duyarsınız. Şüpheden utanmak yerine, onun da olgunlaşmanızın bir parçası olduğunu kabul edersiniz. Kendinizden mükemmeliyet beklemeyi bırakır, bir zamanlar başkalarından beklediğiniz aynı sevgiyi kendinize göstermeye başlarsınız. Bu perspektif değişimi, şifadır, özgürleşmedir. Kendinizi başkalarından kurtarmayı bırakıp, sonunda kendinizi seçmeye başlamaktır. Ve bu seçim günün en basit anlarında bile yapılan bu seçim sizin frekansınızı belirler. Çünkü artık biliyorsunuz, huzur hissetmek için her şeyin tamamen çözülmesi gerekmez. Sürece güvenle devam etmek için planın her detayını anlamaya gerek yoktur. Ve tam bu noktada, o sessiz dinginlikte yaşarken, en büyük nimetler size yaklaşmaya başlar. Onları talep ettiğiniz için değil, artık yeniyi dengeyle taşıyan biri olduğunuz için. Artık kimseye bir şey kanıtlamak zorunda olmayan, barış içinde bir zihnin, uyumlu bir kalbin, bağlantılı bir ruhun değerini bilen biri olduğunuz için. İşte bu, gerçek refah ve bolluktur, içten dışa yaşamak, dış onaylara bağımlı olmamak. Ve bu duruma ulaştığınızda, sihir başlar. İçsel bir ritimle yönlendirilmeye başlarsınız. Acele etmeyen ama amacı olan bir tempoyla. Büyük olaylar olmadan bile daha hafif uyanırsınız. Günlük küçük sevinçleri fark etmeye başlarsınız. Henüz ideal bir sahne olmasa da şimdinin tadını çıkarırsınız. Çünkü artık yaşamak için dünyanın değişmesini beklemiyorsunuz. Sadece yaşıyorsunuz. Ve bu yüzden dünya değişiyor. Her şey içten başlar. Gerçek devrim sessizdir.
Neredeyse görünmez bir iç kararla başlar, kendini terk etmemek, yalnızlık korkusuyla kendini pazarlamamak, artık anlamı olmayan yerlere uyum sağlamak için şekil değiştirmemek. Ve bu karar her şeyi değiştirir. Çektiğiniz sevgi türünü, paranın dolaşım şeklini, sağlığınızı, enerjinizi, yaşam isteğinizi değiştirir. Çünkü içten tam olduğunuzda, çevrenizde aynı tamlıkla karşılık verir. Artık dikkat, onay, güvenlik dilenmek zorunda değilsiniz, kendi kaynağınız olursunuz. Ve bu, çoğunun dışarıda aradığı ama yalnızca içine dalmaya cesaret edenlerin keşfettiği dönüm noktasıdır. Ve işte siz oradasınız. Sürecin ortasındasınız. Artık olmayan ile henüz gelmeyen arasındasınız. Ve yine de devam ediyorsunuz. Ve bu yüzden zaten kazandınız. Ve tam da bu sessiz ve cesur devam edişte gerçek dönüşüm tamamlanır. Havai fişekler olmadan, seyirciler olmadan, dıştan bir tanınmaya gerek duymadan. Çünkü değişen içten oldu. Siz değiştiniz. Ve bu, kendi başına her şeyi değiştirir. Artık anlıyorsunuz ki mesele, sadece yeni bir hedefe ulaşmak değildi. Bu yeni hali derinlik, varlık ve doğrulukla yaşayabilmekti. Hayatın peşinden koşmayı bıraktınız, onunla, ortaklıkla, uyumla, güvenle yürümeye başladınız. Bu olgunluğun fiyatı yoktur. Eskiden uzak görünen o huzur, şimdi sizde. Her şey çözüldüğü için değil, artık kontrol edemediğiniz şeylerle savaşmayı bıraktığınız için. Elinize aldığınız acıdan kaçmamaya karar verdiniz. Egonun çığlığını duydunuz ama itaat etmemeyi seçtiniz. Korktunuz ama yolunuza devam ettiniz. Düştünüz ama ayağa kalktınız. Ağladınız ama kendinizi kaybetmediniz. İşte bu, sizi hazır kıldı. Almaya, taşımaya, çoğaltmaya hazır. Çünkü gerçek bolluk, sorunların yokluğunda değil, inancın varlığında doğar. Ve siz, o inanca sahipsiniz. Onu siz inşa ettiniz. Tuğla tuğla, sessizlikte, bekleyişte, görünürdeki boşlukta. Ve bu süreçte, aceleden de özgürleştiniz. Her şeyin zamanında geldiğini anladınız. Erken geldiğinde acıtır, geç geldiğinde öğretir. Gerçekten size ait olan hiçbir şey kaybolmaz ve giden her şey, daha iyisi için yer açar.
Bu kesinlik, hafif, güçlü ve gerçek. Şimdi, gelecek olan sevgi sizi tam bulacak. Akan para sizi dengede bulacak. Ortaya çıkan fırsatlar sizi hazır bulacak. Çünkü frekans değişti. Siz değiştiniz. Ve bununla beraber, çevrenizdeki dünya artık olduğunuz yeni benliği yansıtacak. Ve yolun ilerleyen kısmında, başka bir sessizlik dönemi, başka bir yol kıvrımı geldiğinde, ne yapacağınızı biliyor olacaksınız: nefes almak, güvenmek ve devam etmek. Çünkü artık süreci tanıyorsunuz, işaretleri fark ediyorsunuz. Yolunuzun gösterildiğini biliyorsunuz. Hep gösterildiniz. En karanlık anlarda bile, yalnızmış gibi hissettiğiniz zamanlarda bile, asla yalnız değildiniz. Tanrı oradaydı, hayat oradaydı ve siz de oradaydınız. Bu yüzden, bir kez daha şüpheye düştüğünüzde çünkü insan olmak budur inşa ettiğiniz o gücü hatırlayın. Aştığınız her şeyi hatırlayın. Sizi kıracağını sandığınız ama kırmayan her şeyi, dayanamayacağınızı düşündüğünüz ama sabahı gören her anı hatırlayın. Sandığınızdan daha hazırsınız. Ve şimdi gelen, artık bir sınav değil. Bir takdirdir. Bir uyumluluktur, bir hasattır. Sabırla, teslimiyetle, inançla ektiğiniz şey yolda. Ve geldiğinde anlayacaksınız ki, her sessizlik, her gözyaşı, her bekleyiş anı değdi. Çünkü ruhunuz, dünyanın gözleriyle ölçülemeyen bir şeyi almaya hazırlanıyordu, gerçekten, içinde yaşayanın huzurunu. Siz geldiniz. Şimdi, yaşama zamanı. Bu yolculukta birlikteyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.